Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen 23. bölüm ikinci fragmanı yayınlandı. Herkes fragmana bayıldı diyebiliriz. Şimdi ise tüm gözler bölüm fotoğrafları ve özetinde. Tabii ki her hafta olduğu gibi fotoğraflar ve özet yayınlanır yayınlanmaz sizlerle kanalımdan paylaşacağım arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisi ile ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Bunun için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Herkes cumartesini iple çekiyor. Çünkü muhteşem bir bölüm var arkadaşlar. Merakla beklenen Eda'nın babaannesi de dizimize dahil oldu. Bakalım bundan sonra dizide olaylar nasıl gelişecek? Ancak fanlar Balca karakterini hiç sevmediler.